عيني ما ودعوني، ولما بعد طال يا مولاي لي بعنوا على البال أغلى من الغوالي، ومال الهوى وال بالغي البعوني، راحوا راحوا وحدي خلوني يا عيني ما ودعوني وما ودعوني ما شافوا عيوني.
Tarzını değiştirmen lazım Demir. Öfkeli olmayı bırak bir kere. Her seferinde aynı şey ya. Böyle bir yere varamayacağın belli. Çünkü sen kızınca yanlış kararlar veriyorsun. Gördün işte. Kapıdan kovulduk. Asya güme gidiyordu. Son anda şansımız yaver gitti. Şu işi sakince halletsen olmuyor sanki. İçindeki öfkeni ne kadar saklarsan o kadar artıyor mu nedir? Sonra kontrol falan gidiyor.
Neleri kaybettiğimi düşününce mideme bir yumruk oturuyor. Delirecek gibi oluyorum. Beni çocuğumun 5 yılından mahrum etti Kerim. Bugün Asi'yi konağın kapısında gördüğümde kalbim sıkıştı. Sanki hiç ayrılmamışız. Sanki daha dün eli elimdeymiş. Bugün bırakmış gibi. Aynı zamanda kilometrelerce uzakta. Sanki bir yabancı. Biliyor musun? 5 yıl boyunca onu düşünmediğim bir gün bile olmadı.
Ama bir kez bile aramadın değil mi? Gururun yüzünden. Asi'yi merak edip bir kez bile aramadın.
Öyle gerekiyordu. Artık attığı her adımı takip edeceğim. Gölgesi olacağım. Artık durum farklı.
Eve dönmemiz lazım. Çünkü babam gelecek. Gelirse beni bulamaz, geri gider sonra.
Ama şimdi çok uykun var senin. Böyle gidemeyiz eve. Uyuyalım önce, tamam mı?
Anneciğim evde beklesek ya. Kendi evimizde.
Bunu yarın konuşuruz Asya.
Niye hep senin dediğin oluyor?
Hadi uyuyalım artık.